Herkese merhaba. Bugün bir video yükledik Dubai'deki iPhone fiyatları ile ilgili ama çok ilginç bir şeyle karşılaştık arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istedim. Dubai'de havaalanına geldiğiniz zaman burada da elektronik mağazası var. Daha doğrusu Free Shop'un içinde elektronikler var. Fiyatlar şöyle. Şimdi siz normalde merkezden AVM'lerden bir ürün aldığınız zaman aldığınız ürünleri tax free yapmak için tekrardan uğraşıyorsunuz. Buradaki fiyatlar tax free'si yapılmış halde. Aslında tabii her zaman böyle mi bilmiyorum ama buradan alırsanız eğer ürünlerinizi hiç tax free ile uğraşmıyorsunuz. Ben 14 Pro Max almıştım 4600 dirheme. Burada 4200 dirhem, yani o 300-400 dirhemlik tax free farkı burada daha ucuz. Mesela şuradan bakabilirsiniz şu anda. 15 Pro Max 256 derseniz 1350 dolar. Örnek veriyorum, başka 15 Plus 1000 dolar. Yine aynı şekilde Apple Watch'lar da burada var bakarsanız. Apple Watch'lar 9. nesil 41 mm alüminyum 423. İşte 8'de indirimler var. Görüyorsunuz. Yine 40 milim 9. nesil 265 dolar. 14'ler de var. Bu sadece şu anda ön tarafa 15'leri koymuşlar. Aslında dediğim gibi yurt dışından Dubai'den alışveriş yapacaksanız bunu havaalanından da yapabilirsiniz ama tabii kesin bilgi, her zaman fiyatlar bu şekilde mi onu net ben de bilmiyorum. Ama biz şu anda gözüken fiyatlar bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. <laughs> Yine elektronikle ilgili tüm aksesuarlar bulunuyor. Yani bizim AVM'de gezip aradığımız birçok ürün burada var. Dyson saç ürünleri, PlayStation. Mesela PlayStation 5 ben de bakmıştım ama 2239 dirhem oldukça uygun. Yani bunu 8 ile çarparsanız yaklaşık 16.000 lira civarında bir rakama geliyor. Bunun da fiyatı oldukça uygun. Kulaklıklar var. Huawei saatler var. Dediğim gibi Türkiye'den gelmeden önce Türkiye'deki fiyatlarına bakıp yine aynı şekilde karşılaştırma yaparak buradan alabilirsiniz. JBL'in 5. nesili 669 dirhem. Yani bu fiyatları 8 ile çarpacaksınız. Bunlar 409. AirPods kulaklıklar da burada arkadaşlar. 3. nesil 199 dolar. 2. nesil 145 dolar. Tabii renklileri de var. Dediğim gibi yani tax free düşülmüş halde olduğu için fiyatlar biraz uygun geliyor. Bilginiz olsun.